Herkese merhaba, ben Şenol. Monster Merchant Simulator'ın ilk bölümüne hoş geldiniz diyelim. Yine standart girişimiz. İkinci bölüm olup olmaz hayırlısı da zaten demo. Normalde demolara bulaşmam. Az çok fark etmişsinizdir. Ama bu oyun ilgincime geldi ki ne zaman çıkacağı da belli değil. Pek yakında diyor. Ama bütün merchantlar oynuyoruz. S S'lerine biraz baktım. Yumurta içinden değişik hayvanlar çıkartma falan. Zaten Ark'ta yaptığımız standart şeyler. <laughs> Dedim girişelim bu işe ya. Canavarları yumurtadan çıkarın. Eğitin, geliştirin, vahşi yaratıkları yakalayın ve destansı müşteri savaşları için arenalar inşa edin. Nadir kaynakları toplayın, güçlü eşyalar üretin ve bunları canavarlarınızın üzerinde kullanın veya yaratıklarınızın ve canavarlarınızın mağazanızda satın. Pet shop desek kısacası gibi gibi. Bilmiyorum demo ne oranda izin verecek oynamamıza. Çünkü dediğim gibi tarih belli bile değil yani. Hayırlısı. Bir girelim bakalım ne olacak. Ee, kamerasal tarafta sanki daha iyi ya. Gün bir saat on iki. Hoş da bir müziği var. Ya bu tarz ortamları seviyorum be kardeşim ya. Vallahi bu huzur veriyor. Yaşanır yani. Ha? Store name. Ee, Sword Pet Shop. Shop bir shop olur mu? Oha lan güzel yazı ha. Close buradan açabiliyoruz. Güzel. Solda solda daha iyi. Solda daha iyi. Item mode switching. Neyle? Ee, tap. O iyi bari. Mouse'un orta tuşu bayıyor abi. Mouse'un orta tuşu bayıyor yani. Nelerimiz var burada? Gun, Construction Tool, Axe, Basket. Bu ne en ufak fikrim yok. Öldürüyoruz herhalde. Laptop, Hand şeklinde. Please switch to laptop mode. Okey. Ne istiyorsun burada? Store açıyorsun. Battle Arena'yı açıp kapatabiliyorsun herhalde. Business bölümü. Price'lar sellable. Bunlar bizim mi? Bizim satın almamız gerekmiyor mu? Market price diyor abi burada. Market price yüzde beş, yüzde on. Ha direkt buradan yüzde olarak arttırabiliyorsun. Olur. Online shop. Ha buradan mesela bunu kaça alıyoruz? Yazıyor mu? Purchase bir nokta sekiz diyor. Oh. Oğlum biraz kazıkçı mıyım ben? Bana mı öyle geliyor bilemedim ya. Purchase some egg eh, online using your laptop. Tamam. Yumurta alacağız abi. Online shop. Small. Kaç tane alayım? Kaç param var ki? üç yüz dolarım var. Ne bileyim şöyle beş tane. otuz dolarını vermiş olacağız işte. O üç nokta bir. Verdim gitti buyur abi. İnşallah. Oo. Hemen buraya geldi maşallah. Amazon ya. Ha yok gelmedi. Unloaded. Yok geldi işte bu. Ha tıkladım direkt aldım mı? Olur. Go to an egg incubator. Hatch the egg.
Direkt üç çeşit. Aa, tek tek. Mantıklı. Bunlardan muhtemelen daha fazla yapıyorsundur. In full version you'll find rare monster eggs. Ha, burada yok şu anda yani. Wishlist'e ekle. Olur. Bakarız. Hayırlısı. Ya bunu yolladıysanız bunu da yollarsınız. Ya bunu bu arada şeyden demo olarak da alamıyorsun. Yani şu an yayıncı işi işlettirmişler. Evet, the wishlist. Oralara da bakamıyoruz anlaşılan. Ne geldi? Şapkalı böcük. Cripple. Ne yapıyoruz? Please switch the basket. Tamam. This is locked mı? Please switch the empty hand. Ha. Ne buraya? Bir dakika ya. Kırmızılar ne abi? Emin olamadım. Place the hatched monster on the store shelf and set it price. Store shelf. Ha, burası... Ulan baya benim kafamdaki base türü ha. Burası hani yumurtaları çıkartmak için falan. Burası direkt dükkan mı? Evet. Abi bayağı rafa koyuyoruz. Ayıptır ya. Ee, biz kaça aldık bunları? Hatırlamıyorum ya. Tanesini altı dolardan almışız. on üç nokta sekiz. Yani neredeyse iki katı. Place the monster on the store shelf and set it price. Ee, market price on üç diyor. on üç nokta sekiz diyor. Biz on üç yapalım abi. Bir tık fiyatı kıralım yani. Yeni dükkanız babacım. Yani olur o kadar. Help a customer complete their purchases. Store battle'larına ne yapmamı istiyorsun ki burada? Hı? Please enter more detail. Enter abi. Go to the cashier table and check out the customer. Oğlum yok ki customer'ım. Ha, gelecek mi acaba? Öyle bir şey mi? Çünkü orayı gösteriyor. Store. Şey, burada bekleyeceğiz herhalde. E ben o arada diğer yumurtaları çıkarsam ayıp olur mu? Gelip orada bekler diye tahmin ediyorum. Emin de değilim yani. En ufak fikrim yok hani. Aa vallahi geliyor. Tamam işte onu bekliyormuşuz. Tipler nasıl? Bayağı anime karakterleri. Geliyorlar daha sıradan. Hocam sen oraya gidene kadar ben yenisini çıkartırım. Eller boş değil mi? O ne lan? Yaratık geldi. Onu da çıkartıver. Geldim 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 geldim. Bunu, bunu satabiliyoruz mu? Satıyoruz da biraz daha ucuza satıyoruz. Yani demek ki yumurtadan hep aynı şey çektirmiyor. Ee, ne yapalım? Scan mi? Allah'ını seversen hayvanları rafa koyduğumuz yetmedi, bir de tarıyor muyuz bunları? Dit, dit, dit diye tar- tarayacağız. Dur geliyorum, geliyorum, hemen geliyorum. Sadece bir çirkin yaratığımız var orada. Ayıp olmaz inşallah. Yine sadece bir tane çirkin yaratığımız var.
Hocam başka bir şeyler de sat. Oğlum siz de ne bulsanız alıyorsunuz ha. Birazdan pahalıya satsaydım. Bu nedir? Dit. E oğlum on bir yazdım, on iki. Ha? on bir yazmadım mı abi şimdi? Ha bak bunu on bir. Onu on ikiye sattım. Fiyatını mı değiştirdim? Vallahi hatırlamıyorum. Anam tipi kes. Kaç kuruş ediyor bu? Ee, geldi geldi bir dakika bir dakika. Abi üstüne koyuyorum artık ya. Bu nedir ya? Ulan. Haydi. Onunla birlikte online shop. Hocam sen on tane ver bana ya. Yes, purchase please. Çiçing, çiçing. Ya direkt alıyorsun zaten. Tribe girme. Alevli çocuk. Buyur. Hocam bulduğunuzu alıyorsunuz hemen ya. Bir üstüne şettiriyorum artık ya. Bir altına değil. Bilmiyorum, fark yarattı. Müşteri geliyor mu? Geliyor geliyor geliyor. Ha bu arada gö- göreve bakmıyorum. Görev incubator upgrade'ini al diyor. Ee, upgrade'lerde herhalde. Incubator upgrade iki yüz dolar. iki yüz dolarım var mı benim? Şu an param ben niye göremiyorum? Var demek. Upgrade price iki yüz dolar. Ee, merhaba efendim. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Pazarlık mazarlık muhabbeti de yok herhalde. Ne oldu şimdi incubator upgrade? Anam! Nice. bir, iki. Upgrade dedi. Direkt ikinciyi açtım. Anam. Yine çirkin var sadece. Kusura bakmayın. Ee, bunu neyse hep bir üstüne ya. Hep bir üstüne. Çift çift koyacağım artık. Purchase one new axe. Ulan bir an dedim aldı götürüyor ya. Hiç de öyle yap. Hırsıza da benzemiyor tipi ama. Bak bunu da on iki yaptım bunu galiba. Tabii tabii bunu bu sefer on iki yaptım. Bir dur ya. Az müşterilerle ilgilenelim ya. Ha, tek tek götürüyoruz. Yere de koyabiliyoruz bu arada. Hoy! Buldum parayı. Uncommon olunca direkt elli beş dolara çıktı bak. Ee, bunlar mesela common. Bunlar on küsür. Uncommon olunca direkt elli beş dolar. Güzel. Yani para onlarda. Oy. on dört. Ee, geldim efendim. Haşırt. Var var. Bir zengin tipi var zaten. Şuraya bak. Herif ama beli açık mont giymiş böyle ilginç. Yani iki tane olması da neyi değiştirdi onu da bilmiyorum ya. İkisini birden götüremiyorum yani. Pek bir fark yaratmadı benim gözümde. on dört buyurun. Ee, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Maşallah. New Axe diyor. New Master Zapian Uncommon. Vay. O kaç para ediyor acaba?
Ee, yalnız bunların levellerini kasmak lazım asıl ya. Neyse ben şimdi satayım da şunları. Uf. altmış dolar. Oğlum üç yüz dolarla başladığımı hatırlatayım yani size. altmış dolar büyük para benim. Yok, beş yüz dolarla mı başladım? Yok, üç yüzle başladım galiba. Boing altmış dolar. Boing on dört dolar. Ee, yandaki diğer rafa hayvanı koyamıyorsun. Hayvan diyeceğiz herhalde bunlara, değil mi? Muhtemelen. Bunları koyamıyorsun oraya. Muhtemelen iksir vesaire koyuyorsun oraya. Tahmin ediyorum. O işe de işlettirebiliriz ama zaten ilk başta görevi işlettirelim ya. Çok kaptırdık buna. Balta. Online shop'tan herhalde. Yok. Nereden alıyorum baltayı? Purchase one new axe. Nereden? O, o, olay o zaten. Ee, online shop'ta ha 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 tools. Vallahi sivri zekası. Ee, kaç? yüz altmış üç dolar. Anam anam. Anam anam. Uh. Neyse. Şu da ha bir dakika. Bu da common lan. Ne bileyim, yeni hayvan geldi deyince uncommon sandım ya. Evet efendim, balta ne istiyorsunuz? Baltayı al diyor. Bu bölgeye gel. Ağacı mı kesiyorum? Herhalde. In Axe mode choose and unclear the constructed area. Anam, burayı tamamen temizleyeceğim. Aa, şey yapacağız. Savaş alanı yapacağız. Olur. Aa, elma düştü lan. La bir dur. Neyi anlatıyorsun ya? Please. Tamam, basket basket anladık. Koy şunu yerine. Basket'ım yok ki. Satın mı alıyoruz? Online shop tool. Ee, ingredients. Bilemiyorum. Basket moduna girdim. Ama bunu bari buraya koyabiliyor muyum? E, fiyat yok oğlum. Nasıl olacak bu iş? Efendim geldim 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 geldim. Boing on beş dolar. Ee, ne istiyorsun? Boing on dört dolar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu tekrar on tane yumurta aldım da. Bunlar para ediyor mu acaba? Çok merak ediyorum ya. Herhangi bir fiyat miyat bir şey yazmadım. Ama bu alanda temizlemem gerekiyor. Şimdi silinmesinler. Ben şunları bir alıvereyim ya. Right mouse button. Sağ aşağıdaki yazıyı görüp de kafayı yiyenler çözün çözün. Merak etmeyin. Sıkıntı yok. Zıplamıyor yalnız. Zıplama yok. Sepet e, sağ tuş. Bunları da... Aa, bunları sepete koyamıyorsun. Oğlum bütün elmaları aldı bu karı. Otoful yok. Ya hepsini... Ya canım güzel kardeşim move. Heh işte. Heh. Elma. Kaç paraya satıyoruz bu elmaları ayıp söylemesi? üç dolar. üç dolar. Olsun, Allah bereket versin. Maşallah elmacı çıktılar ha. Evet şimdi ne diyorsun? Switch to construction tool mode and build. Ee, tamam bu alana construction tool'la zaten tek yapabileceğimiz şey üç yüz dolar. üç yüz dolarım yok ki oğlum benim.
Ee, bir, bir dakika. Şu, şu, ben biraz bir şeyler satayım da. Arkadaş kaç tane sattım anca sirkülasyon diyecektim. Tam zırlayacaktım valla. Koçum benim. Ha bu arada sağ tuşa basıyorsun. Direkt store atıyor. Hiç öyle elle tek tek götürmene gerek yok. Tıklıyorsun buraya, store buyur. Bam bam. Kaç para? Abicim o iki yüz elli eder ya. Onunla birlikte de hayat kurtarırız. Ne diyorsun? Hadi bakayım. İnşallah. Ne diyeyim. Ucu ucuna iki yüz doksan dört nokta altı. Al o paralıyı, zengin şeyini. Al onu. Aha. Abi yine yok, aynı tip değil. Aynı tip değil. Pardon pardon pardon. Zengin olan bu değildi. Teşekkürler. Ve tamam. Bam. Yalnız şeyler kalıyormuş. Ya sağ tuş. Sepet. Sağ tuş. Sağ tuş. İyi, bunlar da ortaya çıktı. Ben gider yalan olur diyordum da. Yalnız Rare'ı satmasam güzel kasardık ha. Öylesini buldum mu? Satmayacaksın aslında. En mantıklı hamle o olur büyük ihtimalle. Değil mi? Boş. Ee, sen şöyle bir yirmi tane ver bana ya. Ya para gerekecek büyük ihtimal anam. Para gerekecek büyük ihtimalle ama işte ne yapacaksın? Bir tane daha rare bulursam şurada kasmak istiyorum. O zamana kadar da biraz zorlayayım diyorum. Hop. Ya sepetine. Bunlar ne? Ne diyorsun? Host five group of customers for battle in... Bir dur. Aa bir dakika, ben sadece host yapıyorum. You already have one battle. He, ne diyorsun? Nasıl olacak o iş? Ha, şuraya koyuyorum büyük ihtimalle. Hocam. Host five groups of customers for battle in... Eyvallah da. Nasıl? Oğlum o nasıl müşteri lan? Öyle müşteri mi o? Ne kadar saçma müşteri o. Tamam işte ben bunu buraya... Aha. He, geliyorlar, veriyorum. E tamam da biz bunları nereden alacağız peki? Onlar da mı online shop'tan? Yok. Ee, bilmiyorum. Oğlum bu elemanın şeyiymiş bu ya.
Nasıl bir şey oğlum o? Bayağı büyük o. Diyeceğim de biz sadece kafa bölümünü mü satıyoruz acaba? Gövdesini kendileri mi yapıyorlar? Öyle bir olay mı? Bunların hepsi common abi. Uncommon bir şey olsun. Uncommon. Ee, merhaba. Yılan hayırlı olsun. Ha. Al git hadi. Vallahi babacım. Ya hadi boş el işte, ne fark eder. Yok ki. Ha, bunlar savaşacak. Sonra kart geri gelecek. Ben kartları ver... Anladım. Yanlışlıkla ikiden fazla kişiye verememeni sağlıyor. Oğlum o zaten ölü. Peki bir stat mutat bir şey göremiyor muyuz? Kim ne yapıyor, ne ediyor? Nasıl yapıyor? Olay ne? Meğerse benim yapmam gereken bir şey yokmuş bu arada. Geliyorlar, biz diyorlar arena istiyor. Biz diyorlar dövüşeceğiz. Kartları veriyorsun, dövüşüyorlar. Abi health melt bir şey gözükmüyor ki. Ee, merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun. Hayvanlarımız geldi. Biraz sabredeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Yanlarında da küçük küçük hayvanlarla geldiler. Bir de ben bu işten ne kazanıyorum ya? Öyle bir soru da var. Kartları verdim, ben bunlardan para aldım mı? Ya hadi kardeşim, oyun saatiniz bitti. Hadi boşaltın sanki. Şunlar birbirlerini yenemiyorlar ki ya. Maşallah bütün her yeri boşalttınız yine ya. Size hayvan yetiştiremiyoruz ya. Bunlar hala dövüşüyor. Nereye kadar dövüşecekler acaba? Aha bitmiş. Şükür be. E. Oğlum kartı geri almam gerekiyor benim. Heh tamam, kartları aldım geri. E, al sen. Sen dövüşün. Allah ne verdiyse savaşın. Par- parçalayın birbirlerinizi. Aklıma da ilk gelen ne biliyor musunuz? Ee, sırada bekleyenlerden de diyorum. Bahis oynamalarını mı istesem? Ev her zaman kazanır oğlum. <laughs> O geldi direkt aklıma ya. Allah sonumuzu hayretsin. Tövbe tövbe. Evet gençler, bahisleri açtım. Hadi bakayım. Ee, yumurta mı yılan mı? Yumurta mı yılan mı? Yumurtadan daha hiç görmedim de yılan uncommon. Yumurta, yumurta da daha taşaklı olabilir. Aa sana rare. Satmıram lan. Satmıram. Bir dakika çekiştireyim aslanım. Online shop. Ya daha fazla. Ha, C T R'leri oluyormuş. Al elli tane alırsam kaç para yapıyor bu? üç yüz otuz. Ver gitsin ya.
Güzel dövüş, güzel dövüş. Aa, sıkıntım ne olacak biliyor musun? Satma satma da. Ay yok, burada her zaman kalır. Bunu başka bir yere koyma şansım yok mu benim ya? Herhangi bir depom bir şeyim, ıvırım zıvırım. E, yanlışlıkla onu oraya koyarım. Büyük ihtimalle. Ya online shop'ta o zaman pardon. Neydi? C T R L. Şunlardan da alalım. Kaç para? üç yüz dolar mı? Ne diyorsun ya? Bayağı da geçirmişiz ama. <laughs> Bunları da satabiliyorum galiba. Emin değilim de bakacağım şimdi. Ya elim boş boş canım güzel kardeşim. Boş diyorum ya. Otofil. Lan hayır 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 salak mısın? Hayır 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 hayır. hayır. Lan çekil. Ya kardeşim. Ben yanlış yapıyorum. Şu anda ben bir şey yanlış yapıyorum. Şu arkadaşı tamam mı? Alt click beş C T R L click shift click all. Tamam. E, bu tarafa doldurmak istiyorum. Veyahut da şunları otofil yap. Otofil yapınca bunu koyuyor manyak. Biraz daha alıştım gibi ya. Ama zaten bu kadar koyabilirim. Dans mı ediyor? Sattık. Yumurta sattık. Kaça sattık? on dolara. Ya kardeşim yumurta açma işi bizde ya. Siz niye hemen çömdünüz yumurtalara ya? Ne güzel çift rakam gidiyordum. Ne oldu? Aa, yine iyi çift. Ağzını yüzünü. Sağ tuşa basacaktım. Tamam işte bunlardan da yolumuzu buluyoruz ya. Elma üç, iksir on altı. Şöyle baktığın zaman bizim price'larımız üç, altı, on altı diyelim. Ee, bir, sekiz, altı bu. on altıya bunu satıyoruz. Düşün yani oradan hesabını yapın. on altı, on. Ha? Bir dakika. iki tane pot. Ha yumurta da var. Tamam. Kafa karıştırdım. Potların biri on bir buçuk, biri on üç buçukken price niye ikisinde on altı? on sekiz kardeşim. Dalga mı geçiyorsunuz? İsteyen almasın. Allah Allah. Şöyle tıklıyorsun. Ki elim boşken. Şöyle tıklıyorsun. Shift. Şuradan rakamını şey ettirip move diyorsun abi. Oto yaptığın zaman yumurtayı koyuyor. Ganser. Oğlum istediğim istediğimle kapıştırabiliyorum ha. Özellikle hatunları seçeyim diyeceğim ama neredeyse alayı da hatun. <laughs> Ha, olur ya. Kibar esnaf. Ha, bir tane de ankam geldi. Fiyatlarına hiç dokunmuyorum ya. Ya biraz küsurat değiştirsen de olur, değiştirmesen de olur. Çok pahalı yapsam da kalabilir gibi yerinde. Daha sıkıntılı konu kalmayabilir. Hani atıyorum oraya on bin yazdım, tutup alırsa demo olduğu için olabilir. Mümkün. Onun için bozmuyorum ben hiç kısacası. Yani o tarz şeylere şu anda girmenin lüzumu yok. Çünkü bu demoyu şeyde bile paylaşmamışlar. Steam'de bile paylaşmamışlar. Hayırdır? Alem mi var? Bütün potları aldı maşallah.
Allah Allah. Sabahlar olmasın. O neymiş ya? O değil de biz güzel parayı bulduk falan. Ee, bunun mesela ekstra upgrade yok mu? You will be unlocked in the full game. Tamam. Store'da add wishlist falan. Training neler var ekstra ona bakayım dedim son olarak da. Şu an onlarla alakalı bir şey yok. Employee ile alakalı bir şey yok. Warehouse'u burada görebiliyoruz. Onun dışında research olayı da gelecekmiş. Bence gayet tatlı olacak abi oyun. Yani özellikle hayvan poke savaşları falan tarzı şeyler bizde ilgi görebilir. Benim management kısmı tabii biraz hoşuma gidiyor yani. Dükkan işletiyoruz ya. O hoş oluyor. Ha, sinirleniyorlar la. E tamam da abi demo, ben ne yapayım? Allah Allah. Ben ne yapayım? Olsa dükkan... Ha, geldiler. Son olarak da kızanlar kimdi ya? En baştakine vereyim ya. Alın siz savaşın ve congratulations, you have unlocked some new monsters. Teşekkürler. Ee, complete the demo bla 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 gidiyor. Yani kısacası diyor ki hocam diyor istesen de diyor burada ekstra. O ne lan, health gösteriyor. Hayır, şununla birlikte arena kurabiliyor muyum buraya? Please build room inside where? Inside dediğin başka yer vermiyorsun yani bize. Anladım, demo olduğu için. Yani arenadan da birkaç tane yapacaksın ki raf sayısına göre muhtemelen dört tane. Bak, oradan yardırıyor. Satın almadığımız bir şey var mı? Her şeyi aldık, sattık. Dokunamıyorsun bunlara ki etrafta var tahmin ediyorum. Belki onları lootlayınca açılıyordur. Umurumda değil. Dart gun'ımız var. Sleep dart'ımız var. Hayvanları yakalıyorsun ha. Yakalama muhabbeti de var. Muhtemelen. Allah canınızı almayın. O zaman ben de bunu böyle yere koysam ne oluyor? Beni takip ediyor mu? Aa. Rare kardeşim. Ha? Kapış oğlum. Parçala hepsini. İlginç oyun. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğime basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Pace when I'm running, I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.